Ah Zehracığım. Evi gezmek ister misin?
Tabii tabii, iyi olur.
Hadi.
Abi ne yapıyorsun? O kızı buraya nasıl getirirsin?
Bir de soruyor musun?
Asya seni görünce çok şaşıracak.
Asya?
Aa, abim söylemedi mi? Asya benim kızım. Asya'cığım, bak seni kimle tanıştıracağım. Zehra ablan dayının arkadaşı. Bundan sonra sık sık göreceksin evimizde.
Dayımın arkadaşım ben.
Merhaba Asya'cığım.
Merhaba, burası benim odam. Bunlar da bebeklerim.
Odana bayıldım. Bebeklerin de senin gibi çok güzeller.
Sen dayımın arkadaşısın öyle mi? Onu seviyor musun yani?
Ben...
Anneciğim, ilk günden bunu atmayalım istersen Zehra ablanı. Hadi sen oyuncaklarını oyna. Asya'cığım nereye?
Ben dayımın yanına gidiyorum.
Alev. Alev. Yavrum ne olur üzme beni. Bak şimdiden korkmaya başladım.
Neden?
Topla kendini yavrum.
Neden teyze? Neden ben varken? Hayır. Hayır, buna izin vermem. Ömer'in o kız olmasına asla izin vermem.
Alev kendine gel. Olmayacak bir şey için kendini hırpalama yavrum lütfen.
Ama teyze...
Aması yok. Ömer seni hep kardeşi gibi gördü. Öyle olmasa seni buraya yanımıza alır mıydım sanıyorsun?
Yeter teyze! Yeter! Anne rolü yapmayı kes artık. Onlar senin çocukların değil. Anlıyor musun? Değil. Tiyatro yapmayı kes artık.
Alev.
Ama ben senin öz yeğeninim. Kardeşinin kızıyım. Ama sen ne yaptın?
Ömer'e atman gereken tokadı bana attın teyze.
Alev, istemezdim böyle bir şey.
Teyze! Yalnız kalmak istiyorum.
Alev.
Teyze lütfen! Çık. Çık.
Nereye götürüyorsun beni Asya'cığım?
İşte geldik.
Evet Asya'cığım. Niye geldik buraya?
Dayı. Zehra ablan senin kız arkadaşınmış ya. Siz evlenecek misiniz o zaman?
Zehracığım iyi misin?
Asya'cığım daha sonra konuşsak bunları.
Ay ben sana bir su getireyim. Hadi Asya'cığım biz bir su getirelim.
Kolyemi alabilir miyim?
Daha değil.
Ben ne arıyorum burada?
Hiçbir şey bitmedi Alev. Hiçbir şey bitmedi. Hatta her şey şimdi başlıyor.